Merhaba. London Turkish Community'den bir temsilci olarak Başkan Yardımcısı Avukat Ali Güvercin, Kıbrıslı kardeşlerimizin düzenlemiş oldukları bu güzel, görkemli festivali ziyaret ettim ve ufak tefek çekimler yapmaya çalıştım. Eğer sürçülisan ettikse affola diyelim. Şöyle bir genel hatlarıyla bir uzaktan bir görüntü alayım ama zaten çekimlerin büyük bir bölümünü ayrıca yaptım. Gördüğünüz gibi burada funfair var. Çocuklar aileli olarak geliyorlar ve burada eğlenebiliyorlar. Küçük küçük standlar yapılmış birçok. Bu standlarda insanlar kendi ürünlerini satabiliyorlar, tanıtımlarını yapabiliyorlar. Ve orada bir müzik grubu Türkçe şarkılar seslendiriyor ama harika şeyler söylüyorlar, danslar ediyorlar. Atatürk'ün, Türk bayrağının ve Hrant Denktaş'ın resimleri hemen her yerde, her yerde. Türkiye'yi bu kadar güzel temsil edebilmek gerçekten hoş bir şey ve bu Kıbrıslı kardeşlerimin oluşumlarını ve başkanlarını, yardımcılarını kutluyorum. Zaten daha önceki benzer faaliyetlerin hemen hepsinde hepsine vardım demiyorum. Elimden geldiğince destek olmaya çalıştım. Protestolarına da katıldım. Bir Kıbrıs'ın haklarına tecavüz eden bir BM yasası olduğunu söylemişlerdi. Protesto ediyorlardı. Ona da katılmıştım. Bu iş